Herkese merhaba millet, ben Oğuzhan ve Modlu Survival mıydı lan? Bu serinin adı yok olsun. Adı olmayan serinin he, sezon üçün yepyeni hoş geldiniz.
Multiplayer seri. Multiplayer seri.
Bu bölüm böyle güzel işler yapacağız. Birazcık inşaatçılık, böyle etraf, dekorasyon, tasarım, saçma sapan işler.
Ben de mekanizmden ucuna dalıyorum.
Şöyle bu evde bayağı bir gelişeceğimiz için evi biraz daha genişleteyim şöyle. Köyü birleştirip altına gizli üs kurup üstünden roket fışkırtacağız. O yüzden evi azıcık daha büyütüyorum. Şimdi Tinker's Construct'a gireceğim. Bilmeyen yoktur ama olsun. Yine de ben bunu göstereceğim herkese. Böyle.
Evin yerini quarry ile kazdırın.
Helal be.
Çok manyak oluyor. Bedrock'a kadar yer yaparsınız.
Ya yer altında sevmiyoruz ya.
Artık stil yapabileceğiz. Artık stil yapabileceğiz.
Helal be sana be. Yer altındaki evler artık hiç hoşuma gitmiyor ya. Eskiden hoştu da. Hiçbir tasarım olarak hiçbir şey olmuyor ki. Dışarıdan hiçbir şey gözükmüyor.
Ben diyorum bunlara hep üst kat çıkalım diyorum abi. Bunlar hep alt kat çıkıyor.
Aynen üst kat çıkacaksın. Olay üst kat ya.
Hayır hayır. Al, bak alt katın bir kere bir şeyi var böyle. Bir rahatlığı var. Anladınız mı?
Yok.
İstediğin yerden istediğin şeyi çıkarabilirsin alt.
Bak ben gördüm.
Ya genelde serverda oynadığımız için gizli olduğu daha güzel oluyor.
Üst kattan da çıkarsın.
Ya serverda öyle de genelde sonuçta hani claimlenebilen yerler bunlar.
Geldi bitirme.
Ee,
Steel is coming my friend. Ben ne yapacaktım? Peki ben stille ne yapacaktım Oğuz?
ne bileyim oğlum.
<laughs>
Ne, nereden bileyim?
Neyse. Ah, koltuğu kırdım galiba.
Tool Station. Part Builder. Başka ne eksik?
Yaparsın sen, onu da yaparsın.
Heh.
Stencil Table.
Basic.
Bir de Tool Forge yapmamız lazım.
Dur bir dakika. Şu mod var mı burada? Şunu kullanmak istiyorum artık varsa.
Gece oluyor. Gece oluyor, uyumam lazım.
Bir yatsana kanka.
Yattım.
Sabah yap sen de bekle. Şu mod var mı burada? Ben şu modu kullanmak istiyorum. Geçen seni kullanırken gördüm, canım çekti.
Hangi mod lan?
Ama yok ki ya. Steve's Cart iki.
Ha, Steve's Cart mi? Evet.
Aynen. Vallahi seni kullanırken gördüm, canım çekti ya.
Var. Ondan ondan maden aracı yapalım mı?
Ya madeni bırak, ben ağaç şey istiyorum ondan.
Onda maden aracı nasıl yapılıyor ya?
Çok güzel oluyor onun maden aracı ya.
Ee, ön, önünü delen yapıyorsun işte. Ray, ama altına ray da koymak lazım.
Önünde bir tane drill var. Önünde bir drill var. Öyle bir alet yapıyorsun ki karşısına su çıkınca e, kapatıyor veya kendine depoluyor.
Evet.
İşte boşluk çıkınca altına köprü kuruyor falan. Bayağı güzel aleti var yani.
Kart onun için kart assembler lazımdı değil mi?
Hiç görmedim onu ya ben.
Aynen. Aynen biz yaparız ya burada.
Murat bir tane yaptılar. Dönme dolap gibi.
Ağaç, ama o ağacı kesmiyormuş. Buradan öğrendik onu.
Ağaç kes, ağaç kesen güzel ya.
Abi şey yapalım mı her tarafa? Raylı ulaşım sistemi yapalım mı? Hani burada belediyecilik yapacağız ya şimdi.
Yaparız.
Belediyecilikte aynen belediyecilikte çıldıralım burada böyle.
Yaparız. Allah'ım. Şey bug'a giriyor ya.
Bu M A C var mı orada? Proje G.
Ne var mı?
Yok.
Projeke yok.
Olmasın da ya. Çok kolaylaştıracak gibi duruyor.
O çok güzel ya.
Bu arada millet bu şekil birde gördüğünüz katın bitkileri pembiş olursa bunlar tohuma kaçmış demek. Kırmaktan başka şansınız yok. Şu bizim tarlanın üstüne kapatayım ya. Tarlanın üstüne gerek yok. Şeye gerek yok yani burada.
Olsan odunum şeyimiz yok kanka.
Neyimiz yok?
Ee, taşımız.
Evet yok.
Taş fakiriyiz kanka. Ben gidip taş top.
Tasdikledim yani olmadığını.
Titanium pickaxe'imle.
Tritanium Bitman P X yapmışlar ya.
Şuradan çalayım mı?
Onunla kaz yani. Daha pickaxe'im var ya.
Aynen ya kanka. Çok çok basit ya.
Daha pickaxe'in onda biri bile bitmedi.
Aynen. Ve çok ucuz hani.
Böyle aynen aşırı ucuz ya. Öyle bir şey yok. Neyse ben ne için e, bu aletleri yaptığımı şimdi hatırladım. <laughs> Things Construct'ta şey yapacaktım. Tamam. Things Construct'ta balta yapacaktım ben. Patlıcan yiyeyim birazcık.
Lumber lazım kanka bize. Normal balta değil. Lumber lazım bize.
Yo ben normal balta yapacağım.
Lumber yapacağız.
Yo ben balta yapacağım.
La o da balta sonuçta. İçinde X yok.
Değil, değil bana ne.
Bana ne, bana ne, bana ne. Ağaca bir vuracağız aşağıdan. Ebesine kadar düşüreceğiz. Tepesindeki ebesini.
Yo. Gerek yok.
Var bence. Ağaç aslında şey yapıyoruz lan.
Ama
Sieves yapıyoruz. Gerek yok aslında.
evet yok.
Sen Rolling Machine'i çevirdin değil mi şeyde?
Ne yaptım?
Şeyde çevirmedin değil mi Rolling Machine'i? Uncrafting Table'da.
Hayır.
Ah iyi.
X P gerekiyor ya.
Evet, şey yapacağız. Onu şey yaparız şimdi. Kullanacağız zaten onu.
Aa. Aa, periyottan kafa yapılmıyor lan. Nasıl yapılmaz oğlum?
Bir dakika nasıl?
Periyottan bildiğin kafa yapılmıyor.
X. Ne güzel. Kullanmayı veririz.
Belki birden fazla istiyordur. Deneyin. Yani deneyin.
Yo hiç yapılmıyor. Şeyde de yok. Ee, Not Enough Items'ta da çıkmıyor.
Ne güzel.
Nasıl olmaz ya?
Ben bir laglendim hani.
İntihar edeceğim, nasıl olmaz?
Et lan.
X T X yok mu yoksa? Nasıl yazıyordu?
X X yok galiba ya.
Ekstra tik mi öyle yazılıyordu galiba. Bakıyorum yok.
Aynen yok. Kapat mod paketini. Kapat, çık. Bırak.
Kapatma ya. Hayır ya. Oynanır. Oğlum Titanium pickaxe'im var işte, ne güzel kullan.
O zaman ben normal ba- balta yapacağım.
Titanium Lumber yap ya.
Yok, periyottan normal balta yapacağım.
Steve's Cart şeysini yaptım kanka ben bu arada. Aklında bulunsun. Bir de buna Hull lazımdı değil mi?
Tamam. Koy bir yere.
Hull'du değil mi onun adı?
Aynen. Hulama kalitelisine yap. Yoksa hiçbir işe yaramaz. Kalitelisi derken standart olması lazım. Kalitelisi dediğim.
Biliyorum lan, biliyorum.
Tam sus şimdi.
Reinforced yapalım hadi varsa.
Of, çıldırdım şu an.
Çıldırın çıldırın.
Bu bitki madeni var mı? Magical Crop.
Ha yok o. O zaten biraz op bir, op bir mod yani.
Olmasın da zaten ya.
Çok da hani böyle
Evet.
Ney?
Vivo'da falan olacak mod değil.
Ney?
Magical Crops.
Ha. Onu şey ya, yu- yu- yukarıda olan şeylerde kullanacaksın.
Oğlum odun yok lan odun.
Havada olan modpacklerde.
Evet. Ben şu an en büyük amacım olan bütün evleri birbirine birleştirme işiyle uğraşıyorum.
Ben de ağaç farm için uğraşıyorum da ben bu Steve's bunu
Kaç ev var?
Bayağı var ya. on on beş tane var.
ortasını açık bırakırız kanka. Ortasını temizleriz.
Halay çekiyoruz ortada ondan sonra.
Aynen, halay grup grup seks yaparız. Terbiyesizleşme.
Tövbe estağfurullah.
Ya ben sana dedim bunu alma yanına.
<laughs>
Ben de ben de kendi kendime dedim ama
Seni doğancılara götürür.
Heh, benim kadar iyi oyuncuyu nereden bulacak?
her yerden.
Yo. Türkiye'nin en iyisi benim yani.
Aha, evet.
Arkadaş hayaller dünyasında yaşadığı için.
Ben Türkiye'nin Wild'iyim. Sen sus. Sen daha bir çiçek otomasyonu yapamıyorsun.
Lan ben şeyleri yapmadım ama onu.
E, aa, git şimdi.
Apply'la. Ben onu dümdüz yapmayı yapıyordum.
Ben nasıl yaptım?
Sadece sen mi yaptın lan? Sen de başkasından izleyerek yapmadın mı?
Yamuk mu yaptım? Yo.
<laughs> Bir dakika.
Ya bırak.
Bir
Bırak.
<laughs> Foyamı çıkardım, başkasından izleyerek yapmıştım.
Ya sat hemen Murat abi. Vallahi sat ya. Sana da güven kalmamış.
<laughs> Ulan.
Oğlum yiğit öldür, hakkını yeme.
Niye benim hakkımı yiyorsun o zaman?
E sen buradan her, her gördüğün kendin mi gördün?
Ben onu kendim modifiye etmiştim.
Hep görerek şey ederek yaptın.
<laughs> Bir de kendim yap.
Ben onu kendim modifiye etmiştim ama.
Vay be. Vay be.
Onu ben ufaltmıştım o kadar. Herif kocaman şey yapıyordu.
Ulan redstone sinyalleriyle yapacağım diye şey yaptın sonra <laughs> yapamadın.
<laughs> Ben onu yapıyordum bir kere.
Sonra YouTube'da araştırdı, araştırdı, araştırdı.
Hacı amca içeri gir hacı amca, öleceksin.
Ve ben kendiminkini yapıyordum.
Gebereceksin.
Çok az kalmıştı.
Görüyorsun net. Foyalar ortaya çıkıyor.
Yalan. Hepsi yalan.
<laughs> Yalan yalan.
Sus konuşma daha fazla.
<laughs> Oğuzhan video yüklemiyor. Sil videoyu.
<laughs> Sus konuşma daha fazla.
Sil videoyu. Yüklemiyor.
Aa kapı çok güzel oldu lan.
<laughs>
Yüklemiyor oğlum, sil videoyu.
Konu susar mısın arkadaşım lütfen?
Siler misin videoyu?
Rahatsız ol diye.
Ben biplerim de sen üşeniyorsun.
Silmiyorum lan, sus. Sus, bu gerçekler açığa çıkmalı her daim.
Reportladılar. Hayır. Mami sen niye pokluyorsun?
Millet senin ne o...
Mami kayıttayım, yapma kanka yapma. Ya ne kadar çok fırın istediniz ya. Ben bugün ben bu seride o yedi sekiz tane fırın yaptım ha.
Ama Murat söylemen gereken şu şuydu. Bilmeme kayıp değil, öğrenmeme kayıp. Ben gidip öğrendim.
Aynen.
Ya işte.
Aynen. Ama klasik sözler bizi bozar
Ama işte.
Murat öğrenmiyor.
kardeşim hani.
Gidiyor direkt çalıyor. El atıyor.
Ya abi aslında ben onu kendim modifiye ettim.
<laughs>
O daha büyüktü.
Değil mi, değil mi?
Salak. Daha büyüktü o. Sen ona zekan yetmez hani.
Hmm, zekam.
Oo.
Gel bir ara I Q kapıştıralım.
Bir sekizinci sınıf öğrencisi olarak lanet sekizinci sınıf öğrencisi.
Kim?
Sen.
Haha. Bence sen de beşinci sınıfsın.
Pis sekizinci sınıf.
Ulan bak <laughs> iki, iki, iki ay iki ay önce bana lise dört diyordu bu arkadaş.
E sonra sen de kandırıyormuşsun hani, ben de sonra öğrendim hani, bilmemek değil öğrenmemek ayıp.
İki ay. Aha.
Ulan lan daha siz okuyor musunuz değil mi lan?
Ya vallahi okuyoruz biz abi ya. Okuyorum ben ya.
Ben biteli dört sene oldu lan.
<laughs>
Helal be abi. Abi ben son sınıf sınav, sınava gireceğim abi.
Birin anlamını bilmeyen çocuk yapmışlar. Bak bir, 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 one. Tamam mı?
Susun lan. Hepiniz küçüksünüz, ben büyüğüm. <laughs>
Murat abi hepimizden büyük kanka.
Bak lise bir, bak bir.
Tamam.
Aha bak bir. Bak.
Abi şuraya köylüler için kapı koydum. Kapıyı bozdular lan. Açıp kapatıp yalama yaptılar kapıyı.
<clears throat>
Açmayın lan şunu.
Şey yap, kapılı kilitlerden yapsana.
Hadi hard drill yapalım.
<laughs> Kilitli kalsınlar içeride.
Hadi Ga Galgodarian drill yapalım.
User was moved out of your channel.
Kalkadıran değil güzeldir ya.
Nasıl yapacağız? Oha. Hiç ne yapmam ben bunu.
Hoş ya. Bayağı bir Ender Pearl lazım.
User joined your channel.
Yapma yapma Mami, trolleme beni.
Kablom takılıyor bir yerlere. Ben ne yapacaktım ya?
İşte benim gibi benim gibi üç dört metre kablon olsaydı takılmazdı.
Ya
User was moved out of your channel. User was moved to your channel.
Mami yapma şunu oğlum.
Murat bana verdiğin kulaklık vardı ya.
Canı sıkılıyordur belki.
He.
Al dedim ya ben onu. Oğlum çok kulağım acıtıyor lan.
User joined your channel.
Abi herkesin kulak yapısı farklı. Ben buradan
Oğlum seninkiyle benimkini ağırdırmaz.
Herkes Herkesin kulağına kimse karışamaz lütfen. Bu meseleyi burada
<laughs> Aynen.
Güzel kulak içi mikrofon varmış bildiğiniz.
Kulak içi mikrofonlar kulağa giden mikropların yüzde yedi yüz arttırıyormuş. Galiba öyle bir şeydi.
arttırsın. Kulağımın içi pislik aksın, kopsun kulağım.
Yes, Solar Engine yaptım.
Kulağım düşsün böyle.
Şimdi başka ne gerekiyordu bunun için? Ee, şu gerekiyordu galiba. Abi diamond istiyormuş bu da ya.
Ben bu bölüm ne yaptım gerçekten anlamadım biliyor musun?
İçim acıdı şu an.
Bu bölüm ben ben bu bölüm ne yaptığımı çözemedim.
Abi ben de anlamadım ya, yapamıyorum. Saçmalık bu bölüm. <laughs> Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Abi şu an ev yapıyorum ben. Köyü birleştirme ideali peşinde koşuyorum şu an. Şu kapıyı...
Ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum da diamond'ımız yokmuş. Onu fark ettim. Ben şimdi diamond kazmaya gidiyorum.
Uyusana, uyusana abi. Abi zombiler geliyor, uyu çabuk.
Uyudum uyudum, relax. Ben şimdi kazmayı, kazmayı küreği alıp diamond kazmaya gideceğim abi. Yine madenlere gidiyorum ben.
Tamam. Kabul.
Gel de arama beni. Ben de inme madene sen.
Vallahi Murat abi gelsene buraya.
Sen beni arama.
Sana, sana çok ihtiyacımız var Murat abi.
Bir daha madene inersen sen.
Sana çok ihtiyacım var Murat abi.
Murat abi sensiz yapamıyorum.
User was moved out of your channel.
Olur gitme.
Ben gidiyorum yaban ellere maden kazmaya Oğuz.
İttir git.
Ben bize de, bize dört tane diamond lazım. Pardon.
A- Adam hala bize bize diyor ya.
Beş tane. Üç.
Ayıp be. Utanmıyor bir de.
Aha mezarlık buldum lan.
Git yat işine.
Aa, bu ne? Bu ne? Ne bu ne? Burada mekanlar buldum ben. Chest koyayım sana bir tane ayıp olmasın diye ya.
Ben şu an neden bütün evleri birbirine birleştiriyorum anlamadım ha.
User joined your channel.
Ula ula
Lan copyright
ula ula ula.
User left your channel.
diyeceğim, video çekiyoruz oğlum.
Linkini atsana bana.
Var, hayır hayır link değil. Günah benimi Clownfish'le açtı.
Günah benimle copyright yemezsin. Aa, onun copyright var aslında.
User was moved out of your channel.
Aşağıya aç da aç bizi.
User left your channel.
Günah benim, benim, yazım bırak bu dert benim. En sevdiğim şarkıdır benim.
İlk defa duydum. Kendimi kötü hissetmeli miyim?
Oğlum çok ünlü bir şarkı lan. Türkiye'ye o yayın, yayında ben yayıncılara ben soktum Türkiye'de o şarkı. Onu açan şarkı, onu açan yayıncıların hepsi o şarkıyı benden duydu.
Aynen. Sen daha Azelza'yı getiremedim bu seriye be. Sus.
Ya getiririz Azelza'yı ya.
Bir de getireceğim diyor ya.
Azelza kim ki ya?
Bir de getireceğim diyor.
Azelza oynamayı bilmiyor ki.
Aha, öğretiriz abi. Gelsin.
Öğretiriz. Azelza'ya da oynamayı öğretiriz. Yalnız ben kayıttayım ve benim ekranı karanlık kalacak arkadaşlar. Ben bakayım ne kadar olmuş. on yedi dakika olmuş zaten, yirmi dakikaya dayanmış benimki.
User left your channel.
Ee, bir dahakinde görüşmek üzere. Bye bye diyorum bir dakika bölümde. Görüşmek üzere. Bye bye. Ben bitirdim kanka.
Adam kapattı ya la. Adam bitirdi ya la.
Abi on dakika, <laughs> on yedi dakika olmuş kanka. Hani şey zaten madene indim. Karanlık olacak. Göremeyecekler bir şey.
Hmm, ben de bitireyim o zaman videoyu burada. Tamam mı? Kısa olacak ama olsun.
Senin, senin aynen.
Benim on beş dakika olmuş la da.
Tutalım bu bölümü.
on beş dakika olmuş. Neyse hadi bu kadarcık olsun. Bölüm ne yapalım? Birazcık hani sıkıcı geçti ama.
Evet, hep uzun mu olacak ya?
Aynen. İzleyiciler. Bundan önceki bölümde kırk dakikaydı yani olsun.
Aynen o kadar da olacak yani.
Be- beğenmeyi, yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.